Sonsuzluğa doğru uçuş bölüm 3, bölüm 4. Videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok az aboneyiz arkadaşlarım. Ne olur beni yükseltin. Bana en büyük hediyeniz abone olup like atmaktır. Hazır videomuza geçelim. Oh, geldim sonunda marketten. Yürüyüşten. Tık tık tık. Bu kapı açıktı. Bu kapının kilitli olması gerekiyordu. Bir dakika. Ayşe'ye ne oldu? Bir dakika. Ayşe. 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 Benden mi saklanıyorsun? Dışarı çık Ayşe. Ayşe dışarı çık. Ayşe burada mısın? Ayşe ne olur dışarı çık. Ayşe. Ayşe yok. Bunu bakayım mı? Arabam yok. Arabam nerede? Ayşe yok, araba yok. Hiçbiri ortalıkta yok. <laughs> Aa, burada bir şey var, bir not var. Bir dakika. Eğer Ayşe'yi bulmak istiyorsan gelmelisin. Ne? Allah Allah ya, Allah Allah ya. Bir dakika, Ayşe'yi aramam gerekiyor. Dıt. Zıt. Açmıyor. Ayşe aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Ayşe aç şu telefonu. Yok açmıyor. Galiba adrese gitmem gerekiyor. Arabasız da nasıl gideyim? Allah, akıllı gibi değil. Neyse. Kapıyı kilitleyeyim. Allah Allah ya. Akıl alır gibi değil. Kız ben sana bu hediye, altın hediye etmek istiyorum. Benim zaten ihtiyacım vardı. Çok teşekkür ederim. Rica ederim yavrum. Adres burayı gösteriyor. Bir dakika şehire.
Kafenin yanını gösteriyor. Starbucks'ın değil. Bir dakika, hangi kafeydi bu? Adres burayı gösteriyor. Allah Allah. Adres burayı gösteriyor ama burada kimse yok ki. Aha da adres burayı gösteriyor. Gireyim şöyle. Burada kimse yok. Allah Allah. Oturmaya mı geldik? Hemen Ayşe'yi aramam gerekiyor. Ayşe. Burada mısın? Ayşe? Neden bana yardım et, ağzımı çöz. Birazını çözeyim. Al çözdüm, ne oldu? <laughs> Kapı çaldı, açtım ve bir anda birisi beni iteleyip kolumdan tuttu. Binlerce kere demedim ki tanımadan insanlar kapıyı açmıyor, gidiyoruz. Nereye? Benim evime. Allah Allah. Ya yürü atı. Dalla beni, yürü. Gel geldik işte, burası gel. Uzan şöyle şuraya. Allah. Ne dertlerden geçtik ya Rabbim ya. Şey, bu tarafa siz bakmayın. Bu kız gerçekten aptal gerçekten. Bir daha kimseye kapıyı açmıyorsun. Tamam ya, biraz televizyona bakacağım. Başladım televizyonla, Allah Allah. Ay ne var ya, biraz alıp televizyona bakmak da mı olmaz? Şöyle uzanayım. Oh çok güzel. Oh, yayılmış, kaçırıldı. Ben kurtardım resmen. Yayılmış ya. İşlerimi hallettim. Hadi gel biraz yürüyüşe çıkalım. Gel gel, hava al biraz gel. Bir de kapatalım kimsecikler girmesin. Gel hadi bir arkama. Bu sefer de ben sürebilir miyim? Tamam sür al al sür al. Çok rahat. Şöyle gidelim. Nereye gidiyoruz? Şehirde kalıyorsun. Tah, doğru diyorsun. Gel Starbucks'a girelim.
Ben cappuccino olacağım. Ben de yeşilinden. Hadi biraz oturalım gel. Alo. Ben. Sen de kimsin böyle? Ben Aleyna. Ya Ayşe'yle haklı kaçırırsın sana. Güzel bir mektup bıraktım ki oraya gidip Ayşe'yi alasın. Bu burada bitmedi. Peşinizi bırakmayacağım. Tweet, tweet. Ya bu mal mı bu kız? Aleyna koş eve gidiyoruz. Niye ki? Ne güzel eğleniyorduk. Eve gidiyoruz dedim sana. Evde daha güvende olacağız. Videomun devamı bir sonraki bölümde. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ben sizi çok seviyorum. Ben malım diyenler videoya like atsın. Ve abone olsun. Siz arkadaşlarım saçmalıyor işte o. Beni sevenler videoya like atsın ve abone olsun. Çok düşüyoruz arkadaşlarım. Bizi yükseltin. Hadi gel Aleyna. Gidiyoruz eve.